Ozcorp Yurtdışı Hizmetleri'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün Mehmet'le birlikteyiz. Mehmet dış ses olacak ve güzel bir video çekeceğimizi düşünüyorum vize başvuruları hakkında. O zaman başlayalım.
Evet, merhabalar Çağla.
Merhaba Mehmet.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İkimiz bayağıdır video çekmiyorduk.
Evet, özlemişim.
Ben de özlemişim.
Kesinlikle.
O zaman başlayayım mı?
Tabii ki başla. Bekliyorum, ilk sorunla başlayabiliriz.
Evet, şimdi bugün ben de kısaca bir hemen özet geçeyim. Çağla için hazırladığım sorular var. Bu sorular bizim en çok aldığımız sorular ve vize başvurusunda dikkat etmeniz gereken noktalar. Yani bu videoyu izledikten sonra vize reddi alma şansınız çok azalacak. <laughs> Evet, ilk sorumla başlıyorum. Türkiye'ye şu anda uygulanan bir vize ambargosu var mı Çağla Hanım? Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bir video çok popüler oldu.
Evet.
Ülkemize kapalı bir ambargo uygulandığı söylendi. Böyle bir şey var mı?
Galiba en can alıcı soruyla başladık diye tahmin ediyorum ya da belki daha iyi sorular da olabilir.
Daha iyi sorular var.
Yani bu soru çok önemli.
<laughs>
Ben de cevaplamayı çok istiyorum gerçekten. Çünkü günde belki onlarca bu konuda yorum ve soru alıyoruz. Gündemimizde de yani herkesin gündeminde şu anda bu konu var. Yani vizeyle ilgilenen, ilgilenmeyen herkes bunu konuşuyor. Şimdi ambargo çok keskin bir söylem. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Birazcık net bir yorum yapacağım Mehmet. Ülkemizde şu anda bir vize ambargosu yok. Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Çünkü vize ambargosu olsaydı şu an kimse vize alamıyor olurdu. Ambargo birazcık daha ağır bir durum aslında. Şu an yaşanan, ya alınan redlerden dolayı aslında insanlar böyle bir yorum yapıyor olabilir veya işte sosyal medyada yayılan bizim çok aslında tasvip etmediğimiz böyle videolardan dolayı böyle bir gündem var. Bu gündemden dolayı da herkes bunu konuşuyor. Ama böyle bir durum yok şu anda Türkiye'de. Ama tabii ki red oranları yüksek mi? Yüksek diyebiliriz aslında genel olarak Türkiye'de. Çünkü dünyada bir göç dalgası var biliyorsunuz. İnsanlar farklı ülkelere göç ediyor veya işte uygun olmayan, göçmen olmayan vize türleriyle birçok ülkede insanlar farklı sebeplerle gidip o ülkelerde kaçak yollarla kalabiliyorlar. Bunlar da tabii ki o ülkelerin vize başvuru değerlendirme süreçlerini birazcık aslında ağırlaştırıyor. Ülkemizde de şu anda vize başvurusu yaptığımız, vize uygulayan ülkelerde yine aynı şekilde buna çok dikkat ediyorlar. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Yani bundan 10 sene önce vize alabilen bir kişi şu anda da vize alıyor çoğunlukla. Yani eğer doğru bir başvuru yapıldıysa, profesyonel bir başvuru yapıldıysa, profilinde veya durumunda bir sıkıntı yoksa insanlar vize alıyor Mehmet.
Çok teşekkürler. Evet, ikinci soruma geçiyorum.
Bekliyorum.
Şimdi yine bizim çok aldığımız sorulardan birisi. Banka hesabımda bir para göstermem gerekiyor ve bu ani bir giriş şeklinde olursa bir sorun yaratır mı?
Evet. <laughs> Bu kadar.
Teşekkürler.
Bu kadar. Ya aslında şöyle arkadaşlar, tabii ki ani girişi biz istemiyoruz. Çünkü neden? Vizeyi değerlendiren kişiler istemiyor ani girişi. Banka hesabınızı eğer daha doğrusu şöyle anlatayım. Bize geldiğinizde bilgi almak için aslında ilk görüştüğümüz şeylerden bir tanesi tabii ki banka hesabı oluyor. Banka hesabında işte diyelim ki yeterli miktarda, ki bunu biz hesaplıyoruz minimum şu kadar olması lazım diye. Diyelim ki o anda o para yok ve diyorsunuz ki işte tamam koyalım. Öyle olmuyor aslında çok fazla. Biz hani ani girişi çok fazla istemiyoruz vize başvurusunda. Fakat diyelim ki bize geldiğinizde danışmak için ya da kayıt olmak için çoktan banka hesabınızda bir ani giriş var. Daha önceden yapılmış. Bunu tabii ki farklı şekillerde açıklamaya çalışıyoruz ama burada da klişelerden biraz uzak durmaya çalışıyoruz. Bu bizim hani çok dikkat ettiğimiz bir şey. Çünkü bu sektörde biraz aslında bu tarz şeyler yayılıyor. Vizeyi değerlendiren kişiler de aslında düşündüğümüz kadar böyle naif değiller. Bu sebepleri algılayabiliyorlar. Çünkü herkes
Umarım bu videoyu izlemiyorlardır.
yani seviyoruz sizi. <laughs> Şöyle yani ne diyeceğimi unutturuyorsunuz Mehmet Bey. Ani giriş olduğunda işte mesela altın bozdurdum, araba sattım. Bunlar çok klasik şeyler. Yani yapıyor muyuz? Gerçekten böyle bir şey varsa tabii ki biz de yapıyoruz ama daha böyle gerçekçi hani unique şeyler bulmak tabii ki daha doğru oluyor. Çok fazla ama önermiyoruz dediğim gibi ani girişi. Bunun da aslında sebebini de açıklamak istiyorum. Konsolosluk görevlisi ya da işte vizeyi değerlendiren görevli baktığında o paranın aslında nereden geldiğini anlamadığında o paraya güvenmiyor. Yani bu durum biraz şüphe uyandırıcı olabiliyor. Bu para bu şekilde geldiği gibi gidebilir. O kişinin başvurduğu hani vize sürecinde o ülkede bulunacağı süre boyunca o paraya ulaşımı olmayabilir diye düşünüyorlar. Bu şekilde genel olarak. Eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Cevabın için çok teşekkür ediyorum. Ben şunu eklemek istiyorum. Doğru ve düzgün daha doğrusu bir başvuru yapmak için gerekirse bekleyip daha geç tarihte bir başvuru yapmayı tavsiye ediyoruz böyle durumlarda. Sizlere de tavsiyemiz gerekirse beklemeniz yönünde olur.
Kesinlikle. Evet, aynen öyle. Bize geldiğinizde zaten söylüyoruz yani hani 3 ay bekleyelim, 5 ay bekleyelim. Birazdan belki bunu da konuşuruz diye tahmin ediyorum. İşte vadeli hesaptaysa bekleyelim falan gibi önerilerde de yani ilerisi için bulunuyoruz.
Tekrardan teşekkürler. Evet, şimdi geçiyorum üçüncü soruma. İrlanda çok popüler bir ülke biliyorsun. İrlanda'ya vize başvurusunda bulunurken bankada para göstermem gerekiyor. Ve paranın 6 aydır hesapta durması gerektiğini söylüyorsunuz. 6 aydır durmuyorsa başvuru yapamaz mıyım? Bu şekilde tavsiye etmez misiniz? İlla 6 ay mı göstermem gerekir ve ne kadar para göstermem gerekir?
Tamamdır. Öncelikle ne kadar göstermeniz gerektiğinden bahsedeyim. Şu anda bugün 14 Haziran 2023. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Bugünün İrlanda'nın vize başvuru kurallarına göre banka hesabında 10.000 euro olması gerekiyor. Başvuran kişi veya sponsorunun. Öncelikle bunu bir belirtmiş olalım. 6 ay kuralı da şöyle, yani şimdi aslında bütün ülkelerin değerlendirme süreçleri birbirinden farklı olabiliyor. İrlanda'nın temel kuralı bu. 6 aydır hesapta olmasını istiyor. 10.000 euronun minimum. Böyle.
Çok teşekkürler. Yani kesinlikle 6 aydır durması gerekiyor.
Kesinlikle. Burada da zaten şey yapıyoruz işte, gerçekten hani az önce bahsettiğimiz gibi belki biraz beklemeyi önerebiliyoruz. Hani orada da ya da belki başka ülkelere yönlendirmek <laughs> zorunda kalıyoruz ama bir çözüm sunuyoruz mutlaka bu durumda da.
Ben de buna bir ekleme yapmak istiyorum. Aslında İrlanda'daki 6 aydır para bekleme durumu birazcık maalesef ülkemizdeki vize başvurularıyla bu durumun tüketilmesinden kaynaklanıyor. Önceden 6 aydır para beklemese bile, ani bir giriş olsa bile bunu haklı sebeplerle açıkladığımızda vize alabiliyorduk. Ama özellikle 2022 yılının başlarında aşırı derecede fazla başvurularla ve yanlış beyanlarla bu durum biraz suistimal edildiği için artık konsolosluk kesin ve net olarak 6 aydır 10.000 euronun hesapta beklemesini zorunlu kılıyor.
Evet.
Evet, geçiyorum dördüncü soruma. Bu Amerika neden herkese ret veriyor?
Öyle miymiş ya? Biz alıyoruz aslında.
Evet, yani biz genel olarak alıyoruz ama <laughs> baktığımızda ülkede büyük bir ret oranı var Amerika'da. Bunu kabul etmemiz lazım. Bu eğitim vizeleri için bu arada, F1 vizeleri için konuşuyorum.
Yok, kesinlikle.
Bunun temel sebebi sizce ne?
Tabii ki şaka bir yana elbette. Yani bizim açıkçası Amerika vize oranlarımızın yüksek olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bunun da sebebi aslında Amerika konsolosluğunun vizeleri nasıl değerlendiriyor olduğunu iyi biliyor olmamızdan kaynaklanıyor. Çünkü aslında baştan bunu yönlendirmek önemli. Amerika vizesini alabilecek, alamayacak kişiler aslında biraz belli oluyor eğer tecrübeliyse da. Amerika neden red veriyor? Bunu açıklamak istiyorum. Bunun aslında bence şöyle bir sebebi var. Bazı vize türleriyle J1 gibi giden kişilerin orada kalması kaçak yollarla, çok fazla kişi bu şekilde gidip orada kalıyor. Onun dışında bir de biliyorsunuz, hani eminim biliyorsunuzdur, Meksika sınırından kaçak yollarla giren Türk pasaportlu kişilerin, yani bunun sayılarının 15.000 civarında olduğu söyleniyor. Bunun da etkileri görülüyor tabii ki. Konsolosluk bunların farkında. O yüzden birazcık daha inceleyip sık dokuyor. Özellikle F1 vizeleri için. Çünkü hani bunun kullanıldığını, yani aslında her sorunun cevabında bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Konsolosluklar bunların farkındalar. O yüzden de kurallarını ya da vize verme prosedürlerini buna göre değiştirebiliyorlar. Amerika'nın vize redlerinin de bence sebebi temel olarak bu. Bir de çok başvuru var. Yani onu da söylemek istiyorum. Gerçekten inanılmaz fazla Amerika'ya vize başvurusu var. Her vize türü için. Farklı farklı biliyorsunuz vize türleri de gündem oluyor ara ara. Çok başvuru olduğu için de aslında tabii red alabilecek insanlar belki 10 sene önce başvurmuyordu. Şu anda daha çok insan başvuruyor. Bunun da bence sebeplerinden bir tanesi.
Çok teşekkürler cevabın için Çağla.
Rica ederim.
Şimdi geçiyorum yeni soruma.
Bu vize başvurusunda bankadaki para olaylarını sabahtan beri konuşuyoruz. Şimdi bu hesapta gösterilen paraların vadesiz hesapta olması gerektiğini söylüyorsunuz hep. Vadeli hesapları neden kabul etmiyorlar?
Neden kabul etmiyorlar? Vize değerlendiren kişiler, görevliler istiyorlar ki o kişi vizeye başvurduğunda ve ülkeye giriş yaptığında gösterdiği bu banka hesabındaki paraya istediği zaman ulaşabilsin. Hiçbir ülke istemez ki kişi gelsin ama parası olmasın orada harcayacak. Çünkü hani onlar da aslında buradan bir hani belki bir kazanç elde etme şeyi de olabilir. Yani aslında paraya hemen ulaşılabilmesini istiyorlar. Bunun bir diğer sebebi de şu ki birçok ülkede veya vizeye başvurduğumuz ülkede vadeli hesap biraz Türkiye'deki hani algıdan farklı. Orada daha böyle uzun vadeli düşünülen bir birikim ve yatırım sistemi. Tabii Türkiye'de yatırımın hani değer kaybetmemesi için farklı farklı döviz türlerinde ya da işte vadeli hesaplarda para tutma çok yaygın bir durum olduğu için genellikle biz de bununla karşılaşıyoruz. Onlar da hani aslında bunu çok fazla anlamlandıramıyorlar ve red sebebi olarak gösterebiliyorlar. Peki paranız vadeli hesaptaysa ne olacak? Gidemeyecek misiniz? Vize alamayacak mısınız? Böyle bir durum yok tabii ki. Ya işte vadenizin bitmesini bekleyebiliriz bunu ya da işte farklı tabii ki o kişinin dosyasına göre farklı yorumlarda ve önerilerde bulunabiliyoruz.
Çok teşekkürler cevabınız için.
Rica ederim.
Şimdi yeni soruma geçiyorum. İngiltere vizeleri oldukça zorlu. Bunu herkes biliyor. İngiltere neden bankadaki paraya çok önem veriyor ve iş durumunu çok önemsiyor?
Bu bir gerçek. İngiltere finansal durumlara gerçekten çok dikkat ediyor. Eğer banka hesabınızda bazı sıkıntılar varsa red mektubunda bunu çok ayrıntılı şekilde zaten açıklarlar mesela. Buradan da bunu anlayabiliyoruz. Bunun sebebi aslında bence şöyle yorumlayabiliriz. Pound çok yüksek biliyorsunuz TL'ye göre. O yüzden şimdi sizin gideceğiniz programın belli bir tutarı olacak. İşte onun dışında yaşam masraflarınızı göstermeniz gerekecek vesaire gibi. Bankada göstermeniz gereken belli bir tutar olacak. Şimdi istiyorlar ki bu tutarı gösterelim. Tamam, bu hesapta var diyelim. Ama işte bunun nereden geldiğini de açıklamamız lazım. Yani gelirinizle hesapta göstereceğiniz paranın da ya da sponsorunuz buna uyumlu olması gerekiyor. Yani asgari ücretle çalışan birinin hesabında işte 1 milyon lira olması çok anlamlı gelmiyor onlara. Tabii sebebini açıklayamıyorsak. Yani aslında zincirleme olarak bu buna çıkıyor yani diyebilirim. İngiltere istiyor ki hani hesaptaki para yeterli olsun ve bunu anlamlandırabileyim. O yüzden de finansal durumlara gerçekten çok önem veriyor. Bunu çok net görüyoruz.
Çok teşekkürler. Şimdi son soruma geçiyorum. Ben bir üniversite öğrencisiyim ve öğrenciliğim devam ederken yurt dışında dil eğitimi almak istiyorum. 6 ay bir dil okuluna gidemem mi?
Gidemez. <laughs>
Oldu o zaman. <laughs>
Burada da şöyle yorumlamak istiyorum. Şimdi tabii ki istiyorsunuz ki arkadaşlarım uzun süre gideyim. Özellikle işte çalışma izni şartlarından yararlanabileyim ülkelere gittiğimizde. Çünkü birçok ülke aslında çalışma izni uzun süreye gittiğinizde veriyor ve bundan yararlanmak istiyorsunuz. Bunu çok net bir şekilde anlıyoruz. Ama konsolosluk açısından baktığımızda, vizeyi değerlendiren kişiler açısından baktığımızda sizin burada okulunuz varken, üniversite okurken bu okulu bırakıp oradaki dil eğitimine gitmeniz ya da işte bunların çakışması tarihlerinin onların çok hoşuna gitmiyor. Çünkü güven vermeyecek bu durum. Sizin buradaki Türkiye'deki okulunuzu çok fazla önemsemediğinizi, her an onu bırakabileceğinizi, orada kaçak yollarla kalabileceğinizi düşündüren bir durum oluyor aslında bu. O yüzden de biz çok fazla önermiyoruz diyemem, hatta yani hiç önermiyoruz. Daha böyle işte yaz tatillerinde okul açılış ve kapanış tarihleriniz arasında akademik takviminize bakarak yönlendiriyoruz size. Burada aslında hem çalışma iznin olsun hem de yaz tatilinde gideyim diyorsanız, ya bizim en çok önerdiğimiz aslında Avustralya oluyor genellikle. İşte 4 aylık bir tatil orada denk getirebiliyoruz. O yüzden hani bu asla gidemem, çalışamam, uzun kalamam diye bir durum yok. 4 ayda kısa bir süre değil zaten. Bu şekilde de gidebilirsiniz. Burada şöyle bir durum var. İşte okulumu dondurabilir miyim? Donduracağım falan. Hani böyle şeylerle de hani bize gelen öğrenciler oluyor ama biz bunu şirket politikası olarak asla önermiyoruz. Duyuyoruz bunu, hani tabii ki olabiliyor böyle şeyler ama biz yapmıyoruz, önermiyoruz. Çünkü bunun sebebi okulu dondurduğunuzda da aslında yine aynı kapıya çıkıyor. Okulu çok fazla önemsemediğinizi, her an bırakabileceğinizi hissettirebilir yine o görevliye. O yüzden dondurmayı da önermiyoruz ama burada şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela bu sene biliyorsunuz ülkemizde yaşanan deprem durumlarından dolayı okullar online eğitime dönmüştü. Okullar online eğitimdeyken bazı öğrencileri o şekilde okul devam ederken gönderebildik. Onlar eğitimlerini aldılar yurt dışında ya da almaya devam ediyorlar. Bu da bir örnek ama tabii bu çok spesifik bir örnek. Genel olarak tatillerinizde gidiyorsunuz.
Evet, çok teşekkürler Çağla.
Rica ederim.
Sorularımı tamamladım. Bence cevapların da oldukça açıklayıcıydı. Ağzına sağlık.
Senin de öyle Mehmet. Ama tabii ki bunlar çok bizim en çok karşılaştığımız sorular aslında. Farklı sorularınız varsa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani yeni bir video da çekebiliriz. Umarım yararlı olmuştur diye düşünüyorum. Eğer daha spesifik durumunuzla ilgili bilgi almak isterseniz bize her zaman ulaşabilirsiniz. Yine buradan yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden veya telefonla ulaşabilirsiniz. Bizi burada YouTube'da takip etmeyi, video beğenmeyi lütfen unutmayın. Instagram'dan da takip etmenizi bekliyoruz. Orada çok daha güncel haberler paylaşabiliyoruz günlük olarak. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere.